Bitlis'in Tatvan ilçesinde polis ekiplerince kovalamaca sonucu beş kilo yedi yüz doksan dokuz gram uyuşturucuyla yakalanan Adıyaman Barosu'na kayıtlı avukat gözaltına alındı. Edinilen bilgilere göre Adıyaman Barosu'na kayıtlı avukatlardan olduğu öğrenilen şahıs sıfır bir plakalı aracıyla Bitlis'in Tatvan ilçesinde polis ekiplerince durdurulmak istendi. Polisin dur ikazına uymayan avukat ile polisler arasında kovalamaca yaşandı. Kovalamaca esnasında iddialara göre şahıs araçtan dışarıya beş kilo yedi yüz doksan dokuz gram metamfetamin maddesini attı. Bir süre sonra kovalamaca sonucu yakalanan şahıs gözaltına alındı. Şahıs üzerinde ve aracında yapılan aramada ise bir adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Şahıs sorgulanmak üzere emniyete götürülürken şahsın Adıyaman'da avukatlık bürosunda da Adıyaman Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince operasyon yapıldı. Adıyaman Barosu Başkanı Bilal Doğan'ın da bulunduğu operasyonda avukatlık ofisi polis ekiplerince didik didik arandı.